Gençler, Kimya Forever'da kimyasal türler arası etkileşimler ikinci videomuzda devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda kimyasal türleri ve iyonik bağlı bileşikleri tamamen işlemiştik. Bol soru çözmüştük. Şimdi devam ediyoruz. Karşımızda kovalent bağlı bileşikler var. Kovalent bağ deyince aklımıza ametal ametal gelecek. Diyeceğiz ki ametal atomları arasında elektron ortaklaşmasına dayanan güçlü etkileşimlerdir. Bakın burada da anahtar kelime elektron ortaklaşması. İyonik bağlı bileşiklerde neydi? Elektron alışverişi. Burada da kovalent bağda elektron ortaklaşmasıdır. Burada daha rahat anlamanız için biz kovalent bağı bu şekilde ikiye böldük. Normalde polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ deniyordu. Ama daha sonra molekülüne göre irdelerken aklınız karışıyordu. Kovalent bağ komple karıştırıyordunuz. Dolayısıyla karışıklığı engellemek için bağına göre ve molekül yapısına göre irdeleyeceğiz. Yine bağına göre de polar, apolar kovalent bağ. Yine molekülüne göre de polar molekül, apolar molekül diyeceğiz. Bağına göre kovalent bağlarda bileşik farklı tür ametal atomlarından oluşursa gençler bunlara polar kovalent bağ diyeceğiz. Eğer ki bileşik aynı tür ametal atomlarından oluşuyorsa, bak A'dan gelsin aklımıza, apolar kovalent bağ diyeceğiz. Şimdi bakalım, farklı tür ametal atomlarından oluşanlar aslında bileşik molekülüydü. Hatırlarsanız birinci videoda anlatmıştık. Aynı tür ametal atomlarından oluşanlar da hani apolar kovalent bağ dedik ya, bunlar da gençler element molekülleridir. Bu şekilde aklımızda kalabilir. Demek ki neye bakacağız? Farklı tür ametallerden oluşuyorsa polar kovalent bağ, aynı tür ametallerden oluşuyorsa apolar kovalent bağ. Bu kadar basit. Bakıyorum, farklı tür azot ve hidrojenden oluşmuş polar kovalent bağ, karbon ve oksijenden oluşmuş, farklı türlerden oluşmuş polar kovalent bağ, hidrojen ve oksijenden oluşmuş polar kovalent bağ. Ondan sonra diyeceğiz ki bakalım N2 azot atomlarından oluşmuş aynı tür yani apolar kovalent bağ, H2 apolar, O2 apolar kovalent bağ diyeceğiz. Bağına göre polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ bu kadar basit gençler. Molekül yapısına göre kovalent moleküllerde molekülde vektörel toplam yani kısmi negatif ve kısmi pozitiflerden bahsedeceğiz. Moleküllerin vektörel toplamları sıfırsa ve molekül simetrikse molekül gençler Apolardır. Eğer ki bu iki şarttan en az birini bile sağlamıyorsa gençler molekülümüz polardır diyeceğiz. Şimdi bana konuya alışmam için basit sorular soruyor. BH3, NH3, karbondioksit ve CH4 moleküllerinin Lewis gösterimlerini yapınız diyor. Şimdi bizler şuradan bunların hangi gruptan olduğunu bileceğiz. Bor 3A'da, yani 3 tane nokta koyacağız. Karbon 4A'da 4 tane nokta. Azot 5A'da 5 tane nokta. Oksijen 6A'da 6 tane nokta. Bu da 1A'da 1 tane nokta. Gerekirse bunları işte 2, 3, 2, 4, 2, 5 diye açıp bulabilirsiniz. Bakalım merkez atomlarına göre açacağız. Merkez atom ne demek? En fazla bağ yapan demek. Örneğin bor 3A'da olduğu için en fazla bağı bor yapacak. Dolayısıyla etrafına şu şekilde hidrojenleri yerleştireceğiz. Bakın bunu Mercedes-Benz diyeceğiz. Bakın Mercedes amblemine benziyor. Mercedes-Benz diyeceğiz. Ondan sonra NH3 açalım. Azot sol, sağ, yukarı, aşağı, yukarı. Bakın şunlara ortaklanmamış elektron çifti diyeceğiz. Çünkü bağa katılmamış. Bunlar da ortaklanmış elektron çifti. Yani hidrojenle bağ yapacak. Bakın bunu da bu şekilde ahtapot kolu gibi düşünebiliriz. Amonyak da bu şekilde açılacak. Karbondioksit en fazla bağı karbon yapacak. Oksijenleri de şöyle karşısına koyacağız. CH4 4 mol hidrojen bağlayacağımız için bunu da şu şekilde açarız. Benden size tavsiye bu moleküllerin nasıl açıldığını bilin. Şimdi bakalım konuya giriş yapalım. Mesela vektörel toplam ne demek? Gençler baktığımızda hidrojen bora göre daha kısmi pozitif. Kim kime göre daha pozitif? Bor da kısmi negatif. Veya bak burada elektronlar var. Burası kısmi negatif, kısmi pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif. Oksijenin elektronları var. Burada kısmi pozitif olan karbon, oksijenlere kısmi negatif. Hidrojen yine karbona göre daha pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif. Şimdi irdeleyelim gençler. Bakalım. Aralarında 120 derece olan vektörlerin toplamı sıfırdı, değil mi? Vektörel toplam sıfır. Şurayı simetri ekseni seçsem, katlasam üst üste gelir. Şurayı simetri ekseni seçsem, katlasam üst üste gelir. Şurayı simetri ekseni seçsem, katlasam üst üste gelir. Yani vektörel toplamlar sıfır.
Ve molekül simetrikse BH3 molekülü apolar moleküldür diyeceğiz. Ondan sonra şuraya bakıyorum. Şuranın simetrik olma ihtimali veya vektörel toplamların birbirini götürme ihtimali yok. Dolayısıyla buna direkt polar molekül diyebilirim. Bak burada iki tane kısmi negatifin birbirini itmesi eşit. Çünkü kısmi negatif, kısmi negatif. Bak 4 mol elektron var, 4 mol elektron var. Şurayı da simetri ekseni seçsen katladığında üst üste gelir. Vektörel toplamlar 0. Yani molekül simetrikse apolardır. Buraya bakıyorsun. Bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Her türlü de simetrik molekül apolardır diyebilirsiniz gençler. Şimdi daha detaylı inceleyelim. Bakalım gençler, bağ. Eğer ki farklı tür atomlardan oluşuyorsa bu polar kovalent bağdır. Dikkat edin, berilyum 2A'dadır ama amfoter metal olduğu için bunu kovalent bağ yapar diyoruz. Molekül polaritesi bakalım. Hidrojen daha pozitif, kısmi pozitif, kısmi pozitif. Öyle değil mi? Dolayısıyla baktığımızda vektörel toplamlar birbirini götürecek. Molekül de simetrik. Direkt molekül apolardır diyebiliriz. Az önce BH3'te gördük gençler. Bak farklı tür atomlardan oluştuğu için polar kovalent bağ. Ama az önce ne yapıyorduk? Aralarında 120 derece olan vektörlerin toplamı sıfırdı. Simetrikti. İkisini birlikte sağladığı için molekülü apolardır diyebiliriz. CH4 bak farklı tür atomlardan oluştuğu için polar ama vektörel toplamlar birbirini götürdü. Molekül de simetrikse ve bu iki şartı birlikte sağlıyorsa CH4 molekülleri apolardır. Amonyağa bakalım. Bak şuradaki kısmi negatiflerle vektörel olarak sıfırlayamayacak. Direkt molekülün polar. Ondan sonra bağ farklı tür atomlardan oluştuğu için bağ da polar. Yine suya bakalım, H2O. Bak farklı tür atomlardan oluşmuş, bağ polar. Molekül polaritesi bak şuradaki kısmi negatiflerle yani 4 tane elektronla şuradaki kısmi pozitifler birbirini sıfırlayamayacak. Dolayısıyla molekül polar. HF'ye bakıyoruz. Farklı tür atomlardan oluştuğu için polar kovalent bağ. Şurada 2, 4, 6 tane kısmi negatifle bir tane kısmi pozitif birbirini sıfırlayamayacağı için molekül polardır diyoruz gençler. Bakalım karbondioksit farklı tür atomlardan oluşmuş polar kovalent bağ. Bak vektörel toplamlar birbirini götürür. 4 tane kısmi negatif yani 4 tane elektron, 4 tane elektron. Hem de molekül simetrik. İkisini birlikte sağladığı için molekül apolar. HCN Herhangi bir simetriklik bir kere söz konusu değil. Direkt molekül polar ama bunları açmayı bilmeniz lazım. Farklı tür atomlardan oluştuğu için bağı da polar kovalent bağdır. N2, O2, F2. Bak her türlü simetrik, her türlü vektörel toplamlar birbirini götürür. Ve aynı tür atomlardan oluştuğu için bağları bu sefer apolar kovalent bağ. Neden? Aynı tür atomlardan oluşmuş. Bağları apolar kovalent bağ. Vektörel toplamları da 0. Moleküller de simetrik. Dolayısıyla molekülde gençler nedir? Apolardır. Bunları benden size tavsiye, buradan bakıp soruları yazıp bir de kendiniz doldurun. Ve tekrar söylüyorum, bu molekülleri yazmayı çok iyi bilin gençler. Hemen karşımıza ÖSS 2001'de ve YGS 2011'de çıkmış iki soru var. Diyor ki ÖSS 2001'de atomlar arası elektron paylaşımı olan bağlara kovalent bağ denir. Bunlardan elektron paylaşımı eşit olan bağlar apolar, diğerleri de polar kovalenttir. Buna göre aşağıdaki maddelerin hangisinin içerdiği bağ türü yanlış adlandırılmıştır? Bakalım. Aynı tür atom apolar kovalent bağ doğru. Aynı tür atom apolar kovalent bağ doğru. Farklı tür atom polar kovalent bağ doğru. Pardon. Farklı tür atom polar kovalent bağ doğru. Bak aynı tür atom apolar kovalent bağ olacak. Cevabımız Edirne. Gördüğünüz gibi oldukça basit bir soru. Devam edelim. YGS 2011'de nasıl sormuşlar? XYZ elementlerinden oluşan XZ, YZ3 ve Z2 yapılarındaki bağ türleri hangisinde doğru verilmiştir? Gençler, periyodik tabloyu ne kadar iyi bilirsen soruları da o kadar rahat çözersin. Proton sayısı veya atom numarası 11 olan sodyumdur. 15 olan fosfordur. 17 olan klordur. Bak bunu buradan yakaladık. Devam ediyoruz. X, Z yani NaCl iyonik bağlı bileşik. Hemen eleye eleye gidelim. Bak eledik. Geriye iki şıkkımız kaldı. YZ3 yani PCl3 polar kovalent bağ çünkü farklı tür atomlardan oluşacak. Bak cevap A şıkkı çıktı. Z2'de Cl2 apolar kovalent bağ olacak. Gençler iki tane çıkmış soru gördünüz. Ve ne kadar basit olduğunu da gördünüz. Lütfen gözünüzde büyütmeyin. Sadece tavsiyelerimizi göz önünde bulundurun. Gerisinden korkmayın. Daha yakın tarihli bir çıkmış soru TYT 2018'de çıkmış. Sodyum klorür, HCl ve Cl2 maddelerindeki atom veya iyonlar arası türler hangisine doğru verilmiştir? Bakın gençler, her zaman söylüyoruz, ÖSYM'nin mantığı aynıdır. Bak şu soruyla şunun arasında hiçbir fark yok. Sadece az önceki soruda sana bileşikleri de buldurttu. NaCl metal, ametal, iyonik bağlı bileşik. Bak eleyerek gidiyorum. 3 tane şık kaldı. HCl farklı tür ametal atomları arasında oluşmuş polar kovalent bağ. Bakalım gitti. Cevap yine A çıktı. Cl2 zaten aynı tür Ametal atomları bak Cl Cl arasında apolar kovalent bağ. Cevabımız Adana. Bir örnek, yukarıdaki bileşiklerden hangilerinde hem iyonik hem de kovalent bağ bulunur? Bakalım, şunlar ayrıca bir kök. Hidronyum nitrat. Buradan iyonik bağlı bileşik. Hidrojenle oksijen, azotlu oksijen de kovalent bağlı bağlı. Dolayısıyla hem iyonik hem kovalent içerir. Kalsiyum metal. Kalsiyumla hidroksit ne içerir gençler? İyonik bağlı bileşik içerir. Ama oksijenle hidrojenle birbirine kovalent bağla bağlıdır. Bu da hem iyonik hem kovalent bağ içerir. Ametal, ametal, ametal. Bir kere şurada zaten her türlü kovalent bağ var. Burada iyonik bağ yoktur gençler. Cevabımız 1 ve 2. Böyle sorular karşınıza çok gelir. Dikkat edin böyle sorulara. Evet gençler, devam ediyoruz. Kovalent bağlı bileşiklerin adlandırılması. Bir kere 10'a kadar Latince sayıları bilmemiz lazım gençler. 1 mono, 2 di, 3 tri, 4 tetra, 5 penta, 6 hexa, 7 hepta, 8 okta, 9 nona, 10 deka. Bunları bilmemiz lazım. Ve kovalent bağlı bileşiklerde hatırlarsanız iyonik bağlı bileşiklerde demiştim ki sayılar umurumda değil. 3 tane de olsa 5 tane de olsa belirtmeme gerek yok. Sadece değişken değerlikliyse hangi değerliği aldıysa onu Roma rakamıyla belirtiriz demiştik. Ama burada sayılar önemli. Hem de Latincesi önemli. Nasıl adlandırılır? Birinci ametalin Latince sayısı artı birinci ametalin adı. İkinci ametalin Latince sayısı artı ikinci ametalin anyon adı yani ür eki gelecek. Burada bir uyarımız var gençler. Ametalin sayısı, daha doğrusu birinci ametalin sayısı 1 ise başına mono gelmez. Örneğin şunu hepiniz biliyorsunuz, karbondioksit. Bunu hiç monokarbondioksit diye okumayız. Buradan kalabilir aklınızda. Hemen bana bir alıştırma vermiş. Bunları adlandıralım. Birincisi bir tanesi başına mono gelmez. Azot monoksit. Ondan sonra bakalım karbon monoksit. Bu karbon dioksit. Buna bakıyoruz, bak 2 mol var. Di fosfor trioksit. Ne yaptık? Sayısı artı adı, sayısı artı adı. Değil mi? Ondan sonra dihidrojen monoksit. Öyle değil mi? Devam ediyoruz. Karbon 4 neydi? Tetraydı. Karbon tetra klorür. Buraya bakıyoruz. Asitler de ortadakinin ismiyle anılır. Sülfürik asit. Bu arada gençler bunlar sistematik adlandırma. Yaygın adı neydi? Yani halk arasındaki adı zaç yağıydı. Sistematik adı da sülfürik asitmiş. HNO3 nitrik asit. Hatırlarsanız yaygın adı kezzaptı. NH3 amonyak olarak adlandırılır ama trihidrojen. Bakın bunun adlandırmasına dikkat. Mono azot diye adlandırılır. Bakalım diazot pentaoksit. Hemen yazalım. Diazot pentaoksit. Ondan sonra bakalım kükürt trioksit. Bakalım bu di bor tri oksit diye adlandırılır. Gördüğünüz gibi gençler alıştırmalarımızı da yaptık. Oldukça basit. Ne yapıyoruz? Her alıştırmayı geri sardırıp bir de kendimiz çözüyoruz ki konu anlatımını pekiştirebilelim. Kimyasal bağların %100 iyonik veya %100 kovalent olması mümkün değildir. Eğer ki elektronegativite farkı, elektronegativite neydi? Bağ elektronlarına sahip çıkma isteğidir. Yani bağ elektronlarını kendine çekme isteğidir. Elektronegativite farkı 2 veya daha fazla ise ben buna iyoniktir diyebilirim. Elektronegativite farkı 0,5 ile 1,6 arasında ise buna polar kovalent bağ diyebilirim. Polarlık demek kutupluk demek. Eğer ki elektronegativite farkı 0,3'ün altında ise buna da apolar kovalent bağ diyebilirim. Buna dikkat. Hatta bakın bununla ilgili LYS'de 2013'te çıkmış bir soru. Aşağıdaki tabloda bazı element atomlarının elektronegatiflik farkı verilmiştir. Her şey burada. Buna göre aşağıda verilen iki element atomu arasında oluşan bağlardan hangisinin polarlığı en fazladır? Yani diyor ki hangisinde elektronegativite farkı en fazladır? Yani diyor ki hangisinden hangisini çıkarırsam fark en fazladır diyor. Burada gençler en büyük fark hidrojen ve oksijen arasındadır. Güçlü etkileşimlerde iyonik bağ ve kovalent bağ bitirdikten sonra üçüncü ve son güçlü etkileşim metalik bağ. Peki nedir metalik bağ? Dikkatle okuyalım. Metallerde değerlik elektronları yani en son yörüngedeki elektronlar çekirdeğin çekim kuvvetinden daha az etkilendiği için hareketli olmaları sebebiyle boş orbitallere hareket edebilir. Veya yandaki atomların boş orbitallerine geçici olarak hareket edebilir. Yani bunlar çekirdeğin çekiminden çok az etkileniyor. Kafalarına göre dolaşabilirler. Ve işte bu hareketleri yüzünden ve en çok da yandaki atomların boş orbitallerinin geçtiğinden dolayı metal artı yüklü iyon haline geçer. O elektronu verdiğini zanneder.
Bu şekildeki hareketler sebebiyle oluşan elektron denizi düşünsenize. Bir sürü atom bunu yapıyor, bir sürü elektron bunu yapıyor ve ortada bir elektron denizi oluşuyor. Bu elektron denizi ile artı yükler arasındaki, dikkat edin, elektrostatik çekim kuvvetine ne denilmiş gençler? Metalik bağ denilmiş. Adı üstünde kimde bulunur bunlar? Metallerde bulunur. Ama şuna da dikkat edin. Metallerle metaller asla ve asla tepkimeye girerek bir bağ oluşturmazlar. Metaller kendileri ile kendileri içinde homojen bir karışım olan alaşımları oluştururlar. Bunlar metallerin kendi yapısındaki bağlardır. Tepkime sonucunda oluşan bağlar değildir. Özellikle buraya dikkat edin. Peki metalik bağ metal atomlarına ne kazandırır? Parlaklık, iletkenlik ve dövülüp şekillendirilebilerek tel ve levha haline getirilebilme özelliklerini kazandırır. Ve bakın TYT 2020'de gelmiş bir soru. Hiçbir şeyi göz ardı etmeyeceğiz. Aşağıda verilen madde ve maddedeki kimyasal türler arasındaki etkileşim türlerinden hangisi doğrudur diye soruyor. Bakalım metal, ametal, iyonik bağ doğru. Ametal, ametal, iyonik bağ demiş. Ametal, ametal, metalik bağ demiş. Hatta bu doğru. Ondan sonra sodyum metali kovalent bağ demiş. Gitti. Karbon, ametal bu. Metalik bağ demiş. Gitmiş. Buna zaten kovalent bağ dedik, iyonik bağ demiş. Doğru olan demek ki ilk şıkkımızdaki gibi kalsiyum metal, flor ametal, metal artı ametalden iyonik bağlı bileşik oluşmuş. Doğru olan budur. Evet gençler, kimyasal türler arası etkileşimlerde kimyasal türleri, iyonik bağları ve şimdiki videomuzda da kovalent bağları ve metalik bağları bitirerek kimyasal türler arası etkileşimler ikinci videomuzun da sonuna geldik. Üçüncü videomuzda da zayıf etkileşimleri irdeleyerek ünitemize son noktayı koyuyoruz. Ne yapıyoruz gençler? Bol tekrar, bol soru çözümü, bol beğeni, bol yorum ve bol aboneli günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz.